Ne çekiyoruz?
Nilüfer'e öğretmeni karne hediyesi kitap verdi ya, ona bakıyoruz.
Hı.
Nilüfer merak etmiş kitabını. Neler varmış içinde.
İki tane mi?
Sanırım yapıştırmalı bir kitap. Yapıştırmalı mı Nilüfer?
Evet. Kesmedi.
Kesmeli mi, yapıştırmalı mı?
Yapıştırır kesmedi.
Evet, hem keseceksin hem yapıştıracaksın.
Fidan böyle büyümüş.
Evet.
Bunu da boyayacağız. Anne çıplak ayakla giymiş. Anne bak, çocuk büyük de çocuk da almıştı değil mi?
Evet. Hepsini okuyacağız, değil mi anneciğim? Ödevlerini yapacağız.
Ben okuma bilmiyorum ki. Bunu tabii ki de yapacağız. Bunda.
Hı hı.
Bu var. Mehmetlerin işareti.
Arasındaki farkları bulacağız Nilüfer. İki resim arasındaki farkları bulacağız.
Kedi yok. Kedi var.
Evet. Bugün dinlenelim. Yarın başlayalım kitabını yapmaya, tamam mı anneciğim? Olur mu?
Sen yat. Ben de sen de buradan ödev yapacağım.
Tamam anne.
Sonra yapalım.
Sonra yapalım biraz.
Bitti bile. Ha, bir tane daha ödev.